Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PlayStation 4'te WC 34 73 7-4 hatası nedir? Bu hata kodu nasıl giderilir sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Bu hata mesajının anlamı ödeme bilginizle ilgili bir sorun olduğu anlamına gelmektedir. Ödeme bilginizi kontrol etmek veya yeni bir ödeme yöntemi kaydetmek için ayarlar, hesap yönetimi, hesap bilgileri cüzdan bölümüne gidin. Ödeme yönteminizi kaldırıp tekrar kaydedin. Son kullanma tarihi ve fatura adresiniz dahil olmak üzere ödeme bilginizi dikkatlice kontrol edin. Hala sorun yaşıyorsanız farklı bir ödeme yöntemi kullanmayı deneyebilirsiniz. Tüm bu işlemleri yaptığınızda PlayStation 4'teki bu hata mesajından kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.